Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ben ilk sözüm oldu. Ne ne? Üç tane karakter. Aynen ve şey açacağız demiştik, biz sözümüzde durarız kardeşler. Sıfır kupalı karakter seç kardeşim. Ama benim iki Rico. Takımdan çıktım, şimdi ben koruyorum. Acaba harita kurup mu yapsaydık, neyse. Kanka şey yapak mı? Penaltılar ve şey. Tamam. Kanka kurdum, seni de davet ettim. Bir tane bot kalsın mı? Tamam da. Ben hipersaz, hipersarsız karakter. Ha, o zaman kar olsun. Zaten nasıl gözük? Kasını yok mu? Sıfır kupalı kar. Ama hadi. Kanka hayır, dört olmasın. İki iki biter yoksa. Üç savaş atar. Vallahi istersen savaş istersen savaşma. Beni ilgilendirmez. Ah be. Bir sıfır. Çok hızlı bitti. Hayır. Olmadı. Yes. Aa, çorabım takıldı ya. Kanka çorap takıldı. Hem de çok fena takıldı. Tamam. Hadi hadi. Oğlum çorabımı derdim mal gibi. Aynen ya. Yan yana doluyoruz çünkü.
iki bir beş savaş atacağız. Bu şimdi atacağımız savaşı Doruk yenerse diğer savaşı kim yener? Kanka çok hızlı savaş. Evet ya, biraz uzakta doğacağız. Doğak. Bu turu bu turda beni öldür, bu tur sayılmıyor. Harita değiştireceğim. Ama diğerki turu değiştirek ya. Ahtapot boşun. Ah be. Neyse. Harita. Acaba bu turu ha, acaba bu turu hangi pro yenecek? Lan! Kanka bu turu iptal edebilir miyiz? Aksesuar değiştirecektim ya. Gel lan buraya. Bu savaş iddialıyım. O yük bende. Pardon abi. Şimdi Doruk geliyorum. Hadi öl. Yes! Kanka ilk başta dedim. Sonra da kabul ettim. Kanka zaten beş tur attık. Ha sen öyle mi dedin? Kanka bir doğuyor. Beş. Uçaramak Doruk. Yok ya. Hayır sekiz çektik. Brawl Stars'ta hep sekiz çekiyorduk. Ortalama. Keşke sen Roblox açı Roblox olsaydı, açılsaydı da yapsaydık. Aslında kanka ne yapıyorsun ya?
dört iki. Ben kazan. Ben kazanırsam. Hayır. Sen kazanırsan bir tur daha atacağız. Bir- Diğer iki turun diğer iki tur sonrasını da kazanırsan bir tane daha tur atacağız. İyi lan. Kanka. Yük mü kıracaksın? Tuzak mı kuracaksın öyle? Ama yük kırmak var. Su yetişirse var ya seni öldürü. Öldürü. O sırada Max ben su yetişse şey var ya seni öldürü. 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 Kanka dur. dört üç. dört üç. Değiştirecektim. Hatayla elim azıcık bastı. Tamam. Kanka hadi öldürme dedin de ben hatayla canım sıkıldı. Bir vurdum var ya öldüm. Aha, artık dört üç. Artık artık aksesuarımı değiştirebilirim. Ah, değiştirdim. Tamam tamam. <laughs> Lan! Kanka o yük benden çıkmış. dört dört. Bu turu yenersen var ya mükemmel bir geri dönüş. Değil mi? Niye? Hı. Kanka yendin. Kanka yendin. Kanka yendin. Yendin bu arada bence. Aa tamam dur. Kanka beni öldür hadi maç. Dur kanka. Bu tur. Aynen. Oğlum iki turunu saymadık. Neyse.
Kanka yine yerlerde işte ama öyle. Ama yükü, yükü yapıp pusu kurmak yok. Yük gelirdim. Adam dünya geri dönüşünü yaptı. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Benim videomuz bu kadardı. Ronaldo Messi mi? Ronaldo Messi mi? Ronaldo Messi mi lan? Ha? Yorumlara yazın.